Merhaba arkadaşlar, mavi şeklimizde n sayısından m sayısına kadar çarpma işlemi uygulayacağız. Yani n'den başlıyoruz, n artı 1 çarpı n artı 2 diye devam ederek m sayısına kadar bir çarpma işlemi uyguluyoruz. Kırmızı şeklimizde m faktöriyel bölü n faktöriyel. Aynı şekilde kırmızı şeklimize baktığımızda 3n eksi 8 faktöriyel bölü 3n eksi 9 faktöriyel haline getirdik ifademizi. Şu şekilde devam edeceğiz. M faktöriyel bölü n faktöriyele bir bakalım. Yani m'yi açarsak eğer m çarpı m eksi 1 birer birer azalta azalta gidersek n artı 1 en son n ifadesinde duruyoruz. Aşağıda çünkü n faktöriyel var. N faktöriyel giderse geriye n artı 1'den m sayısına kadar çarpma işlemlerimiz kalacaktır. Diğer ifademize baktığımızda 3n eksi 8, bir azaltıyorum. 3n eksi 9 faktöriyel burada duruyorum. Çünkü aşağıda 3n eksi 9 var. Bunlar giderse eğer kalan ifademiz 3n eksi 8 olacaktır. Kalan ifadeleri yazıp düzenleyelim. Yukarıda n'den m'ye kadar çarpma işlemimiz vardı. Aşağıda da n artı 1'den m'ye kadar çarpma işlemimiz var. Eşittir. Kalan ifademiz 3n eksi 8'di. Burada n artı 1'den m'ye kadar olan sayıları sadeleştirebiliriz. Yani kalan sayımız sadece n olacaktır. Eşittir 3n eksi 8. Burada n sayısını sağ tarafa atarsam 2n eksi 8'i karşıya gönderirsek 8, yani n değerimiz buradan 4 çıkacaktır. Sorumuz n sayma sayısının değeri kaçtır? Cevabımız 4 olacak. Yani cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.